Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Zyxel VMG3625-T20A modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız arkadaşlar. Hatalı yapılan modem bağlantılarında modem üzerinde bulunan DSL ışığınız sabitlenmeyeceği için internet modeminiz IP almayacaktır ve internet ışığınız yanmayacaktır. Bu nedenle modem bağlantılarınızın doğruluğundan ve DSL ışığınızın sabitlendiğinden emin olmalısınız. Modem bağlantıları nasıl yapılır? www.freeteknoloji.com üzerinde detaylı şekilde modem kurulum adımlarını anlattık. İsterseniz buradan faydalanabilirsiniz. Ben de web sitemizden size bu şekilde aktarmaya çalışacağım. Ya da aşağıdaki linklere bırakacağım. Aşağıdaki linklerden de adım adım siz de inceleyebilirsiniz. Modem bağlantısına geçelim isterseniz öncelikle. Web sayfamızda ADSL ve VDSL modem bağlantısı nasıl yapılır detaylı şekilde yer alıyor. Buradan faydalanabiliriz. Modemimizin kutusu içerisinden arkadaşlar bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, PON ve DSL bölümleri yer almaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekmektedir. Yani evinize gelen dışarıdan gelen Türk Telekom hattının ya da hangi servis sağlayıcı kullanıyorsanız bu hattın direkt olarak line bölümüne takılı olması gerekiyor. PON bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekiyor. DSL bölümüne de modeminizin arkasındaki ADSL bağlantısının yapılması gerekiyor. Eğer evde ev telefonu kullanmıyor iseniz, yani yalın internet kullanıyorsanız aradaki splitter bağlantısını kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasına takabilirsiniz. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandırmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Çünkü kablosuz bağlantıda kopma problemi yaşayabiliyorsunuz. Eğer evinizde bir bilgisayar bağlantısı varsa kablo ile Ethernet üzerinden yaparsanız daha sağlıklı sonuç alabilirsiniz. Tabii yoksa da kablosuz olarak da kurulum yapabilirsiniz. Modem bağlantılarınızı bu şekilde yapılandırdıysanız kurulum adımlarına geçebiliriz artık. Çünkü modemin hatalı yapıldığı, başta söylediğim gibi modemin kurulumu hatalı yapıldığında DSL ışığı yanmayacaktır. Ve kurulum yapsanız da bağlantı sağlayamayacaktır. Modem bağlantısını yapılandırdığımızdan daha sonra web sayfanızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basın. Karşınıza modeminizin kullanıcı adı ve şifresi soran bir ekran gelecektir. Bu arada arayüzümüz arkadaşlar İngilizce, Türkçe arayüzü yok bu modemin. Username bölümüne küçük harflerle admin yazıyoruz. Username bölümüne küçük harflerle admin yazıyoruz. Password yani şifre bölümüne diğer modemlerden farklı olarak modemin arkasında yer alıyor arkadaşlar şifresi. Modemin arkasını çevirirseniz hemen LAN portlarının üzerinde login password yazar. Burada şifreyi yazmanız gerekiyor. Burada şifre her modemde farklı olabilir. Bu şifreyi password bölümüne yazarak login butonuna basıyoruz.
Eğer hatalı yazarsanız bir sonraki aşamaya geçemeyeceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya da şöyle de yapmış olabilirsiniz. Bir sonraki aşamada modemi daha önceden kurduysanız bu şifreyle, modem arkasındaki şifreyle giremeyebilirsiniz. Modemi resetlemeniz gerekebilir. Bu nedenle modemin arkasında bir reset butonu var. Reset butonu yardımıyla şurada reset butonu yardımıyla modeminizi resetleyebilirsiniz. Yine resetleme adımlarını yine sayfamızda gösterdik. Her modemin resetleme adımları farklıdır. Zyxel'lerde farklıdır. Hatalı bir resetleme yaparsanız yine şifre adımına ulaşamayabilirsiniz. Yani geçemeyebilirsiniz. Aşağıdaki linklere bırakacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. Şifre adımını geçtiğinizi düşünerek ilerliyoruz. Karşımıza New Password bölümü geliyor. Yani yeni şifre istiyor bizden. Modemi ilk kez kurduğumuzu düşünerek yeni bir şifre belirlemenizi istiyor. Modemin arkasındaki şifreyi iptal ediyor. İsterseniz buraya yeni bir şifre oluşturarak aynı şifreyi aşağı yazıyoruz ve Change Password seçeneğine basarak şifremizi değiştirebilirsiniz. İsterseniz de aynı modemin arkasında olan şifre kalsın istiyor iseniz Skip bölümüne tıklayarak şifreyi değiştirmeden geçebilirsiniz. Bu işlemi de geçtikten sonra yeni bir sayfa gelecektir. Yeni ekranda Quick Start Wizard arkadaşlar. Kolay kurulum ekranı geliyor. Bu ekranda kuruluma başlıyoruz. Adım adım. Let's Go butonuna basıyorum. Karşıma öncelikle saat bölümü gelecektir. Burada bulunduğumuz yere göre saat dilimini seçiyoruz. İstanbul olarak, Türkiye için İstanbul olarak seçiyorum. Daha sonra Next butonuna basıyorum. Karşıma yine ayarlarımızın sinyal durumumuzu kontrol eden ekran geliyor. Bu ekranda da yine Next butonuna basıyorum. Eğer sinyal kalitem doğruysa, yani DSL sinyalim olması gerektiği şekilde bağlıysa bu şekilde gördüğünüz gibi internet bağlantımın olduğunu gösteren bir uyarı geliyor ve ok işaretiyle onaylıyor bunu. Eğer kullanmış olduğum hattımın DSL sinyali yoksa, DSL sinyalini algılamıyorsa, kopuyorsa burada bir çarpı işareti oluyor ve ilerletmiyor. Yani kurulumu yapsanız da bağlantı sağlattırmıyor size. Bu nedenle burada bu adımı doğrulamanız önemli arkadaşlar. Daha sonra Next butonuna basıyorum. Karşıma Next butonuna bastıktan sonra modemin iki tane kablosuz ayar bölümü geliyor arkadaşlar. Modemimizin özellikleri arasında 2.4 GHz Wi-Fi ve 5 GHz Wi-Fi olmak üzere iki tane seçenek var. İsterseniz ikisini de kullanabilirsiniz aynı anda, isterseniz de tek olarak kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz cihazlarınız, yani evinizde bulunan cihazlar 2.4 GHz destekliyor ve 5 GHz destekliyorsa ikisini de kullanabilirsiniz. Birisi uzak mesafelere kablosuz sinyalinizin taşınmasını sağlıyor. Diğeri de kısa mesafede kaliteli sinyal almanızı sağlıyor. 5 GHz'lik bağlantı sağlıyor. Her telefon, her cihaz alıcı da 5 GHz bağlantı yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani siz kablosuz ağları tarattırdığınızda ayar yaptığınızda göremiyor iseniz cihazınızın 5 GHz desteği yok anlamına gelir.
İkisi için de Wi-Fi name bölümlerine kablosuz ağ adı belirliyoruz arkadaşlar. Ben ikisi için de birine 2.4 GHz olarak sonuna ekledim. Diğerini de 5 GHz olarak ekledim. Karıştırmanız için bunu yapabilirsiniz. Ya da farklı isimler belirleyebilirsiniz. Ya da aynı ismi de belirleyebilirsiniz ama çakışma olmaması ve hangi ağdan bağlandığınızı görmek açısından farklı yazarsanız daha iyi olacaktır. Şifre bölümüne yine en az 8 haneli, içerisinde bir büyük bir de küçük harf olacak şekilde bir wireless şifresi belirliyorsunuz. Aynı şifreyi kullanabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra Done butonuna basıyorum. Eğer kullanmak istemiyorsanız 5 GHz, yani evinizde 5 GHz destekleyen bir Wi-Fi alıcısı yoksa bu seçeneği kapatarak kullanmayabilirsiniz. Done butonuna bastıktan sonra modemimizin arayüz ekranı geliyor arkadaşlar. Arayüz ekranında artık modemin kablo, kullanıcı adı ve şifresini gireceğim ekranlara ulaşmam gerekiyor. Ekranın sağ üst köşesinde 3 tane çizgi olan bölüme geliyoruz arkadaşlar. 1 numaralı bölüme. Buraya tıklıyorum. Daha sonra sol tarafa doğru açılan bölümde Network Setting butonuna basıyorum. Hemen altında Broadband bölümü geliyor. Buraya basıyorum. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığımda karşıma ADSL ve VDSL seçeneklerinin olduğu bir kurulum ekranı gelecek arkadaşlar. Burada yapmanız gereken kullanmış olduğunuz altyapıya göre bir seçenek üzerinden kuruluma devam etmenizdir. Eğer ADSL kullanıyorsanız ATM seçmeniz gerekiyor. VDSL kullanıyorsanız PTM seçmeniz gerekiyor. Burada ikisini de seçeneklerde göstermişler. ADSL kullanıyorsanız burası, VDSL kullanıyorsanız burası. Bunu nasıl anlarsınız? Bulunduğunuz tarifeyi biliyorsanız genellikle şöyledir arkadaşlar. Her servis sağlayıcı da farklıdır ama genellikle 16 ile 24'e kadar olan 8, 16, 12 gibi tarifeler ADSL tarifelerdir. 24, 35, 50 ve 100 megabitlik tarifeler de VDSL tarifelerdir. Ama genellikle tabii bu tarifeler servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösterebilir. Bunu servis sağlayıcınızdan öğrenebilirsiniz. Ben ikisi için de nasıl yapılacağını göstereceğim. İkisi için de çünkü farklı altyapı değerleri giriyoruz. Zyxel vmg3625 VDSL ayarları nasıl yapılır? Yani VDSL seçeneğine tıklıyorum ve VDSL ekranım geliyor. Bu ekranda arkadaşlar VDSL ekranda gördüğünüz gibi name bölümü VDSL oldu. Enkapsülasyon PPPoE seçiyorum. VLAN ID önemli. VLAN ID'yi aktif hale getiriyorum. 802.1P 0 olacak. 802.1Q 35 olacak arkadaşlar. VLAN ID'miz 035'tir. Daha sonra PPP Information bölümünde kullanıcı adı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Yine bunu da servis sağlayıcınızdan alabilirsiniz. Eğer kullanıcı adınızı bilmiyorsanız aşağıya numaralarını bırakacağım. Tüm servis sağlayıcıların çağrı merkezi numaralarından ulaşabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken bir de arkadaşlar kullanıcı adınızın sonundaki domain adıdır. Domain adını hatalı yazarsanız IP alamazsınız. Yine aşağıdaki linklere tüm servis sağlayıcıların domain adlarını ileteceğim. Yazacağım. Siz de aşağıdaki linke tıklayarak bütün servis sağlayıcılara ulaşabilirsiniz. Hatalı yazdığınızda modem IP almayacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar Apply butonuna basıyorum. Yapmış olduğum işlemler kaydedilmiş oluyor modemin arayüzüne. Bu VDSL için geçerli işlemdi. Bir de ADSL ayarları nasıl yapılır bunu da inceleyelim. Yukarıdaki seçeneklerden ADSL'i seçtiğimi düşünüyorum. Modify bölümüne tıklıyorum.
Karşıma gelen tablo bu sefer ADSL tablosu olacaktır. Bu tabloda da arkadaşlar gördüğünüz gibi name bölümü ADSL oldu. Enkapsülasyon PPPoE seçiyorum. VPI 8, VC 35, enkapsülasyon LLC seçiyorum. Servis kategoride UBR seçiyorum. Daha sonra PPP Information bölümünde az önce yazmış olduğum gibi kullanıcı adı ve şifremi yazıyorum. Hani değişiklik olsun görmeniz açısından bakın domain adını değiştirdim yukarıdakinden farklı olarak. Her servis sağlayıcının farklı bir domain adı var. Hatalı yazdığınızda, noktalamayı bile hatalı yazdığınızda modem IP almıyor arkadaşlar. Yine Apply butonuna basıyorum. Evet, modemin kablolu ve kablosuz ayarlarını tamamladık arkadaşlar. Modemin ADSL ve VDSL ayarlarını da yapılandırdık. İki şekilde de Zyxel VMG3625-T20A modemimizin ADSL, VDSL 2.4 GHz, 5 GHz ayarlarını aktarmış olduk. Siz de aşağıdaki linklerden isterseniz yararlanabilirsiniz. İsterseniz de videomuzu izleyerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.